Fenerbahçe Avrupa Kupalarında üç birlik net bir mağlubiyet aldı. Şok geçirdiğimiz bir maç oldu. Bunun tabii ki başlıca sebepleri var. Bir, Fenerbahçe yaklaşık on sekiz maçlık bir yenilmemezlik serisi vardı ve son haftalarda gelen galibiyetlerle Fenerbahçe bu maçı çok rahat çıktı. Maç öncesi teknik direktörün konuşmaları, takımın verdiği reaksiyon bunun tam anlamıyla rehavete kapıldığını gösteriyor. Ne teknik direktör açısından ne de futbolcular açısından çıkalım ve kazanmamız gereken bir maç olarak gördükleri bir maç olmadı. Bu bir. İkincisi, ben rakip teknik direktörü de tebrik etmek istiyorum. Çünkü aslında Mourinho'nun silahını Mourinho'ya karşı kullandı. Orta alan savunma kısmını kalabalıklaştırdı. Defans çizgisini geride tuttu. Önce savunma yapıp sonra açık yerlere saldırma ve pozisyon bulmaya yönelik oynadı ve bunu çok başarılı yaptı. Erken dakikalarda gelen hata üstüne gelen golde de Fenerbahçe defans çizgisini daha öne attı ve rakibe çok fazla alan verdi. İlerideki hızlı oyuncuların ve orta sahanın düşüşü, Fred'in olmayışı bence inanılmaz etkiliyor Fenerbahçe'yi. Tabii ki alternatif oyuncular var ama bir Fred olmuyor. Çünkü orta sahayı o kadar hızlı geçtiler ki stoperlerle direkt burun buruna geldiler. Tabii ki stoperde çok fazla hata yaptı. Lig geneline baktığımızda toplasanız bu kadar hata olmazdı. Bütün hataların olduğu bir maç oldu. Fenerbahçe'nin ders çıkarıp bu kadar iyi giderken neden böyle kötü olduğunun aslında sonucunu da bir şekilde gördü. Buradan ders çıkarmak bence, bence çok önemli. Diğer rövanş maçında ise bu açıklarını kapatıp daha kontrollü oynayacaktır. Mourinho kısmında ise ikinci yarı özellikle ben hani Mourinho her zaman neydi? Kriz yönetimi yapabilen ve çözüm bulabilen bir teknik direktördü. İkinci yarı sarpa sardı. Sürekli hücum oyuncuları, sürekli hücum oyuncuları. E sen zaten içeri girebiliyorsun. Ceza sahasına zaten giriyorsun. Ama senin pozisyona girmende aslında sıkıntı yok. İstatistik anlamda zaten ezmişsin adamı. Ama dönen toplarda sıkıntı yaşıyorsun. Orta sahada mücadele edemiyorsun. Topu göremiyorsun. Adamlar tek toplarla, verkaçlarla çok hızlı geçişler sağladı ve stoperlerin arkasına çok rahat sarktı. Buna bir çözüm bulmalıydı. Belki oyun içinde orta sahayı kalabalıklaştırabilirdi. Dörtlü sisteme dönebilirdi. Hani farklı bir şey bekledim ben Mourinho'dan. Bence sarpa sardı. Bu maç özelinde, nezdinde sınıfta kaldı. Tabii ki Mourinho asla pes eden bir teknik direktör değil. Deplasman maçında tabii ki çözüm üretmeye çalışacak ama bu maç Mourinho'ya yazılır. Mourinho kendi silahıyla vuruldu.